Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Metrik 12 havşa başlı civata kafası yapacağız. Alüminyum malzeme yapacağız, deneme parçası. Kullanacağımız takımlar görüldüğü gibi burada çap 8 R4, delik delmek için 12.5 matkabımız var. Parçamız mengeneye bağlı. Birazdan ilk önce deliğini deleceğiz. Daha sonra konik bir şekilde işleme yapacağız. Konik işlemeyi 8R4 takım ile yapacağız. Şimdi monitörün başına geçelim. İlk önce delik programını yazalım. Deliğini delelim. Daha sonra konik programını yapacağız. Evet arkadaşlar. Şurada daha önce deldiğimiz bir delik programı vardı. Bunu açtık. Şöyle gelelim. Z 1 milimden başlasın. 40 milimetreye kadar delsin. Bunu geç. Bu 3 milim gagalasın. X0 Y0'a deliği delsin ve program bitirsin. Evet arkadaşlar, delik programımız bu. Deliğini deldikten sonra takımı bağladık. 8R4'ü bağladık. Takımı parçanın üst yüzeyine dokundurduk. Datum set Z0 Enter dediğimiz zaman Z eksenini sıfırlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar. Havşa başı maskarı için bunu kullanacağız. Bu elimdeki civatanın kafası 23,5 geliyor. Bunu çap 26 ya da 27 yapmamız lazım ki parçanın içine şöyle koyduğumuz zaman üstünden, yani parçanın üst yüzeyinden düz bir şey, yani malzeme koyduğumuzda o malzemeye dokunmasın. Daha derinde olsun. O şekilde olması gerekiyor. Bunu çap 27 olarak hesap edelim. Şöyle koyalım. Delik çapımız 12,5 milimetre geliyor.
O zaman çap 27'den eksi 12.5'i çıkarttık. 14.5. 14.5'u 2'ye bölelim. Bölü 2 7.25. Takım çapı 8, yarı çapı 4. Yani küre takım kullandığım için 4 mm daha aşağıya indireceğim. Artı 4 dedik. 11.25'ten takımımız başlayacak. Yani takım deliğin içine 11.25 mm aşağıya inecek. Oradan döne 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 yukarıya doğru işlemi yapmış olacak. Şimdi monitörün başına geldik. Tekrardan şuradan konik programı açalım. Konik programı açtık. Kısaca şöyle programı anlatayım. Daha önce bu programı kullanmıştım. Yazmıştım yani. Onun için tekrardan bir program yazmayacağım. Sadece üzerinde birkaç değişiklik yapacağız. Burada bizim başlayacağımız yer 11.25'ti. 11.25. Takım X0 Y0'a yani delik merkezine gelecek. 50 mm parçanın üst yüzeyine yaklaştıktan sonra X'de 0. Yani %5 yana kayacak. Yani dönme işlemini gerçekleştirebilmesi için mutlaka X ekseninde bir değer olması lazım. Yoksa yapmıyor. LBL1 ise alt program başlangıcı, yani bu alt programa başlangıç oluyor. CC X0 Y0 ise delik merkezinde dönmemiz gerektiğini söylüyor. Yani delik merkezi. Yani yapacağımız işlem delik merkezine göre olacak. Burada da 360 derece dönmemizi istiyor. Burada DR eksi ya da DR artı olursa, DR eksi olursa eksi yönde, artı olursa artı yönde. Yani G2 G3 mantığıyla hareket ediyor. Buraya R0, yani bu da takım yarıçap telafi. R0 olursa G40 gibi. F de F değeri. Tamam, buradan çıktık. Bizim asıl işi yapacak olan yer burası. Z ekseninde 0.25 yukarıya kalkacak. X ekseninde X eksi 0.25 yukarıya, yani sola doğru hareket edecek. Burada IZ dediğimiz zaman artımsal, yani Fanuc'lardaki, Mitsubishi'lerdeki gibi G91 IZ, yani I olduğu zaman artımsal komut oluyor. IX olursa artımsal komut. Sadece X olursa o zaman mutlak komut. O şekilde anlamı bu.
Callable 1 ise burası bizim tekrar sayımız oluyor. Yani burada 60 tekrar yazmışım daha önce. Eğer burada neydi? Şimdi program buradan okuyarak, yani çalışarak geliyor. Dönme işlemini gerçekleştirdikten sonra, yani şurada dönme işlemini gerçekleştirdikten sonra X ve Y'de kaçma hareketini yapıyor. Buraya geliyor. Aynı hareketi bir daha tekrarla. Yani 60 defa aynı hareketi tekrarla oluyor. Yani toplamda bu 61 defa, her zaman bir fazlasını yapıyor. 1 yazarsak 2 tekrar yapar. 2 yazarsak 3 tekrar yapar. Callable 1 ise buradan buraya atıyor. Yani 61 defa buraya tekrar yapacak. Burayı tekrar yapacak. Z100'de iş bittikten sonra uzaklaşma M30 program sonu. Evet arkadaşlar, burada sadece şunu değiştirdik. Başka herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Şimdi programı çalıştıralım. Evet, programı çağırdık. Evet arkadaşlar, işlemin sonuna geldik. <clears throat> Gördüğünüz gibi oluyor. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Belki hesaplamalarda ufak tefek hatalar olabilir. Civata başınız tam olarak yüzeyden aşağıda olmayabilir. X eksi 10'da 5'ten başlarsa bu yüzey, yani çap daha büyük olacaktır. Bunu siz kendiniz daha sonra deneme yanılma yöntemiyle uygulayarak bulabilirsiniz.
Şimdilik gayet güzel oldu. Herhangi bir sorun yok, sıkıntı yok. Civata başımız rahat bir şekilde oturdu. Parça yüzeyiyle beraber oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.